Fransa'da Kasım ayının gelmesiyle birlikte tüketicileri ve sürücüleri ilgilendiren bir dizi yeni uygulama hayata geçti. Elektrik tarifelerinden doğum izni haklarına, kış tedbirlerinden tahliye yasaklarına kadar pek çok alanda değişiklikler yürürlüğe girdi. bir Kasım itibarıyla düşük elektrik tarifesi saatleri yeniden belirlendi. Günlük sekiz saatlik düşük tarife dönemi, gece yirmi üç ile sıfır yedi saatleri arasında kesintisiz olarak uygulanırken, gündüz saatlerinde ise on bir on yedi arasında üç saate kadar düşük tarifeden yararlanılabiliyor. Yaz aylarında güneş enerjisi üretimindeki artış nedeniyle gündüz saatleri daha avantajlıyken, kış döneminde bu avantaj daha çok geceye kayıyor. Özel sektör çalışanlarının tamamlayıcı emeklilik sistemi Agirc Arrco kapsamında ise bir Kasım itibarıyla maaş artışı yapılmayacak. Yönetim kurulu üyeleri arasında anlaşma sağlanamadığı için, önceki yıllarda yapılan zam oranları bu yıl uygulanmayacak. Kasım ayının gelmesiyle birlikte kış dönemi tahliye yasağı da yürürlüğe girdi. otuz bir Mart iki bin yirmi altıya kadar geçerli olacak bu düzenleme, soğuk kış aylarında kiracıların zorunlu tahliyelerini engelleyerek dezavantajlı kesimleri korumayı amaçlıyor. Buna ek olarak Fransa'nın dağlık bölgelerinde yaşayan sürücüler, kış lastiği zorunluluğuna uymak zorunda. bir Kasım'dan itibaren otuz dört departmanda yürürlüğe giren bu uygulama kapsamında araçlar ya kış lastiğiyle donatılacak ya da kar zinciri ve kar tutucu lastik kılıfı bulundurulacak. Loi Montaigne yasasıyla hayata geçirilen düzenleme, karlı ve buzlu yollar üzerinde güvenliği artırmayı hedefliyor ve Mart ayı sonuna kadar geçerli olacak.